Size doğumda çok güzel bir hormondan bahsetmek istiyorum. Adı endorfin. Endo iç demek, endoskopi gibi düşünün. Endo iç, morfin de bildiğiniz morfin. Doğumda ağrı olur, evet, ama bu ağrı vücudumuzun endorfin salgılamasına yol açar. Ve bu salgılanan hormon sayesinde doğum yapan anne de sanki bir uyuşturucu almış gibi, sarhoş olmuş gibi bir kafa meydana gelir. High derler ya işte ondan. Ve dolayısıyla doğum yaparken annemiz kafası tamamen başka yerlerde, güzel diyarlarda uçarken aslında buluruz anneyi. Evet, ağrı doğumda olan bir şey ama bu ağrı sayesinde de bizim endorfinlerimiz salgılanıyor. Yalnız şöyle bir şey var. Eğer korku duyarsak ya da rahatsız edilirsek, ortam müsait değilse, loş, güzel, aslında romantik bir ortamımız yoksa bu endorfinler salgılanmıyor. Dolayısıyla da biz sadece ağrıyla baş başa kalıyoruz. O yüzden bazen böyle yorumlarda görüyorum, doğumum çok ağrılı oldu, kesinlikle dayanılmayacaktı, hani ağrısız diye bir doğum yok falan. Uygun ortam sağlanmadığı için bu böyle oluyor. Eğer uygun ortam sağlanırsa, mahremiyetinize dikkat edilirse, doğumunuzun fizyolojisine uygun davranılırsa bu tarz durumlarda endorfin sayesinde ağrıdan çok kafa yaşamış oluyorsunuz.